Deyim der ki, para mutluluğu satın alamaz. Bu yaygın bir söz ama aslında alabileceğini göstermek istiyorum. Paranın ilk büyük etkisi endişeyi azaltabilmesidir. Ben mesela öğrenci borcu, yemek ve sosyal hayat için endişeleniyorum. Para endişeyi giderir, böylece yaptıklarımızdan daha çok keyif alabiliriz. Ders çalışmak, örgü örmek, futbol oynamak gibi şeylerden. İkinci konu ise paranızı nasıl harcadığınızla ilgili. Doğru harcamayı anlatmadan önce gerçekte nasıl harcadığımıza bakalım. Ara sıra ortaya çıkan bir örnek, piyango kazanmakla ilgili. CNN'in bir makalesinde kazananların tüm parayı harcayıp borca battığı yazıyordu. Sonra herkes para istediği için tüm arkadaşlıklarını kaybettiler. Yani piyango kazanmak daha çok borç ve kötü arkadaşlıklar demek. Bunun en güzel yanı makaledeki yorumcuların yazının içeriğini görmezden gelip lotoyu kazansalar ne alacaklarını yazmalarıydı. Okudukça insanların ne almak istediğini görüyorsunuz. Hepsi materyalist. Oysa deneyimlerin maddi şeylerden daha keyifli olduğu gösteriliyor. Vancouver'daki British Columbia Üniversitesi'nde yapılan bir deneye geçerken bunu aklınızda tutun. Önce katılımcıların mutluluğunu ölçtüler. Bunu nasıl yaptıklarına dair hiçbir fikrim yok. Sonra herkese 5 ila 50 dolar arası rastgele para ve bir kağıt verdiler. Kağıtta bir talimat yazılıydı. Ya kendinize ya da başkasına güzel bir şey alın diyordu. Kendine bir şey alanlar genelde kahve veya makyaj aldı ve pek mutlu olmadı. Ama başkaları için eşarp, oyuncak ve kahve alanlar gerçekten daha mutlu oldu. Vancouver'ın nüfusunun dünyayı ne kadar temsil ettiğini biliyorum, üniversitede öyle. Hatta bu deneyi Uganda'da da tekrarladılar. Sonuçlar çok benzerdi ama tamamen farklı bir şekilde. Bazı benzerlikler vardı. Mesela Vancouver'dan ve Uganda'dan iki adam parayı bir kızla çıkmak için kullandı, sonucu bilinmez. Ama büyük kültürel farklar da görebilirsiniz. Ugandalı bir kadın parayı arkadaşının oğlunun sağlık masrafları için harcadı. Ama gerçek şu ki, kendin için harcamadığın sürece neye harcadığın önemli değil. Yeni deyiş, para mutluluk getirmez diyorsan onu doğru harcamıyorsun demektir. 20 sterlinim olsa anneme çiçek ve şarap alırdım herhalde. Siz kime ne alırdınız? Yorumlarda bana bildirin.